Yepyeni güzel bir video ile tekrardan kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Turo'ya yeni başlayanlar için nereden başlanmalı, nasıl bir e, business structure yani business e, iş temeli kurulmalı, onunla ilgili konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar ne yapmak istediğinize karar vermeniz lazım. Business olarak mı gitmek istiyorsunuz yoksa personal olarak mı gitmek istiyorsunuz? Öncelikle buna çok iyi bir şekilde karar verin. Benim hesabım bildiğiniz gibi yaklaşık iki sene boyunca personal'dı ve yakın zamanda kendi hesabımı business'a çevirdim arkadaşlar. Artık bir business çatısı altında işletiyorum. Business'ım Denver Mountain Rides. Şurada da gördüğünüz gibi e, business altında işletmenin e, avantajları var. Limited Liability Company L L C olarak geçiyor. Bununla ilgili çok ayrı bir video çekeceğim. Ben nasıl bir structure uyguladığımla ilgili. Ancak sizin öncelikle buna karar vermeniz lazım. Normal personal olarak yapacaksanız eğer, personal yaptığınız zaman aynı Uber, Lyft gibi on doksan dokuz alıyorsunuz. Aldığınız on doksan dokuzu sene sonunda e, vergilendiriyorsunuz. Bu vergilendirdiğiniz para genelde e, kazandığınız miktara göre değişiyor ama on beş nokta üç diyebiliriz. Gider gösterdikten sonra kalan miktar. Eğer business altında yaparsanız çok daha farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela ben kendime maaş ödüyorum arkadaşlar. Evet, e, şirketin tek çalışanıyım ve kendime maaş ödüyorum. Kendime ödedim e, maaşla ilgili tabii ki bunların prosedürü var. Şöyle şirketin business license'ı var. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Bu lisans bana maaş ödememi sağlıyor. Yani bu lisansla birlikte insanlara maaş ödeyebiliyorum ve kendi kendime maaş ödüyorum. Ayda iki kere hesabıma para yatıyor. Business hesabından kendi hesabıma para yatıyor. Tabii ki de vergi ödüyorum. Ancak maaş ödeyerek e, vergiden avantaj sağlıyorum. Bu kısmı geçiyorum arkadaşlar. Bu çok apayrı derin bir konu. Bir sonraki videonun konusu olacak. Öncelikle buna karar vermenizi istiyorum. Personal olarak mı başlayacaksınız yoksa business olarak mı başlayacaksınız? Eğer business olarak başlayacaksanız da nasıl bir business structure kuracaksınız? Öncelikle bir buna karar verin. Şu an için yeni baş, yeni başlayacaksanız eğer ve bu işte bir gelecek olup olmadığını tartmak için giriyorsanız işe, personal olarak gireceğinizi varsayıyorum. Ve personal'dan devam ediyorum. Girdikten sonra arkadaşlar part time mı full time mı ona karar vermeniz lazım. Arabalarınızı eğer part time koyacaksanız ve normal düzenli bir işiniz varsa hangi saatler arasında teslimat yapabilirsiniz? Hangi saatler arasında müşteriye anahtarları verebilirsiniz? Bunların hesabını yapmanız lazım. E, mesela akşam e, beş, sabah sekiz çalışıyorsunuz. sekiz beş çalışan bir insansınız. Ya on iki saatlik bir advance notice koyacaksınız. Öncesinden her şeyi ayarlayacaksınız. Temassız anahtar bırakma olacak. Ya da saatlerinizi ona göre ayarlayacaksınız ve sadece akşam saat beşten altıdan sonra arabayı teslim edebileceğinizi bildireceksiniz. Bunlar çok önemli. Belki evde birisi vardır size yardım edecek. Ama atıyorum bir booking aldınız, trip aldınız. Bunu iptal etmemenizi öneririm. Zarar etseniz bile. Öncelikle buna da karar verdiniz ve full time yapmaya karar verdiniz. Ara belki böyle çok yavaş olur. İşte Uber, Lyft yaparsınız, başka bir şey yaparsınız. Full time yapmaya karar verdikten sonra diğer maddemiz pricing. Arabanın fiyatı çok önemli arkadaşlar. Çünkü insanların genelde ilk aradığı şey e, fiyatlara bakıyorlar. Fiyatlara göre arabayı kiralıyorlar. Eğer daha önce hiç iş yapmadıysanız düşük bir fiyattan vererek yorum kasabilirsiniz. Ancak fiyatları da çok düşük abartmayın. otuz kırk dolar değil, hani elli altmış dolarlar gibi fiyatlarda çakılı kalabilirsiniz eğer e, yavaş bir sezonsa. Pricing'i de ayarladıktan sonra ileride e, auto price ayarlayıp fiyatlarınızı piyasa fiyatlarının biraz daha üstüne çekebilirsiniz. Benim fiyatlarım genel olarak piyasa fiyatlarının biraz daha üstünde ve e, gene de kiralanıyor. Çünkü profilim dolu arkadaşlar ve çok güzel yorumlar var. Ondan dolayı güzel iş yaptığınız sürece insanlar fiyatlarına bakmıyorlar. Ama sizin daha önce nasıl iş yaptığınızı bilmeyen insanlar fiyatlara bakacaklar. O yüzden ucuzsanız sizi tercih edecekler. O yüzden ilk seferlerde ucuz fiyat vermenizi öneriyorum. Sadece ilk seferlerde. Güzel yorumlar aldıktan sonra lütfen fiyatlarınızı arttırın. Ee, onun dışında vergi, az önce de bahsettiğim gibi yüzde on beş nokta üç bir verginiz var genel olarak. Tam net bir rakam değil bu. Genel olarak değişen bir rakam. Araba aldınız, arabanın, arabayı ödediğiniz e, principal vergiden düşebilirsiniz. Ben şu an evden operate yapıyorum. Evin yüzde otuz üç nokta üçünü ödediğim kiranın yüzde otuz üç nokta üçünü vergiden düşüyorum. Bunları muhasebecinizle lütfen konuşun. Her şeyiniz açık olsun. Sene sonunda geldiğinde atıyorum yüz bin dolar para yaptınız. altmış bin dolar zarar ettiniz. Zarar ettiniz demeyelim. altmış bin dolar masraf yaptınız. Geriye kalan kırk bin doların otuz binini vergiye vermeyin arkadaşlar. Her zaman şöyle bir laf vardır burada. Zengin insanlar vergi ödemez. Rich people never pay tax. Devam ediyoruz. Delivery fee. Delivery fee'yi free tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben üç gün üzerine free yaptım. Şu an çok fazla free veren var. O yüzden rekabet edemiyorum delivery fee koyduğum zaman. İnsanlar beni tercih etmiyor. Ondan dolayı üç gün üzerine free delivery veriyorum. Eğer üç gün altıysa da altmış yetmiş dolar gibi cüzi bir rakamla müşterilerime odaklanıyorum arkadaşlar.
Delivery fee'lerine kesinlikle e, dikkat edin. üç gün altına da delivery fee istememin sebebi kısa trip booklanmasını istemiyorum. Daha çok uzun triplere odaklandım. Ancak kısa gelirse de çevirmek istemiyorum. O yüzden kısa olduğu zaman delivery fee istiyorum. Booklanma oranı düşük olsun ama istiyorlarsa da booklasınlar. Bana daha fazla para geliyor. Ya da uzun e, triple gelsinler. Onlara bedava delivery vereyim. Mesela havalimanına götüreceğim altmış dolar, yüz yirmi dolar, yüz yirmi dolara kadar set yapabiliyorsunuz. Genelde altmış dolarla yüz yirmi dolar arasında bir fiyat istiyorum müşterilerden. Bir sonraki description arkadaşlar. Listenin altındaki description çok önemli. Kendinizden biraz bahsedebilirsiniz. Çok az. Arabadan bahsedin, verdiğiniz hizmetlerden bahsedin. Teslimatlar nasıl olur, nasıl olmalı? Onlardan biraz bahsedin. İşte havalimanında e, şurada bulacaksınız arabayı. E, biz havalimanına şu kadar yakınız. Benim description'larım öyle. Havalimanına biraz yakınız. İşte direkt Uber'a atlayıp gelebilirsiniz tarzında şeyler yazabilirsiniz. İnsanlar fotoğraflardan sonra insanların ilk baktığı şey description. Çok önemli. Sonrasında fotoğraf geliyor arkadaşlar. Arabanın fotoğrafları çok önemli. Şimdi fiyat ve fotoğraf insanların gördüğü ilk şeyler arabaları aratırken. Sizin fiyatınıza bakıyorlar, yıldızlarınıza da bakıyorlar yorum var mı diye. O da önemli. Bazı insanlar yorum olmayınca şey yapmak istemiyor, kiralamak istemiyor. Ama genel olarak çok güzel bir fotoğrafınız varsa ve uygun bir fiyatınız varsa insanlar direkt sizin listenize tıklayacak ve listeye tıkladığı zaman diğer fotoğraflara bakacak. Eğer hoşuna giderse araç açıklamanıza bakacak. Daha sonra devam diyecek, fiyatlarınıza bakacak ve arabanızı booklayacak. O yüzden fotoğraf çok önemli. Fotoğrafları ben sabah gün doğumunda ya da akşam gün batımında çekmenizi öneriyorum. Ancak bir tane fotoğrafçıyla anlaşırsanız elli dolar, yüz dolar neyse verin arkadaşlar. Çünkü o verdiğiniz elli yüz dolar size binlerce dolar olarak geri dönecek. O yüzden araba fotoğrafları çok önemli. Benim şu an bir iki tane mesela fotoğraftan dolayı güzel booking alamadığım arabalar var. Fiyatlarını düşürmek zorunda kaldım. Ama fotoğraf işini çözeceğim çok yakında. Ve temiz araba arkadaşlar. Eğer güzel yorum almak istiyorsanız arabayı temiz verin. Bu zamana kadar kiraladığım neredeyse hiçbir araba, hiçbir turo arabası temiz değildi arkadaşlar. Los Angeles'ta çok büyük bir e, turo yapan host'tan kiraladım. Commercial host. Adamların yüz kırk bin tribi var. yüz kırk bin. bir dört sıfır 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 yani yüz kırk bin e, tribi var arkadaşlar. Adamların verdiği araba çok temiz değildi. Biraz yıpranmıştı. Yıpranmasına okeyim ama verdikleri araba çok temiz değildi. Onun dışında Ee, Boston'da kiraladığım bir araba var. Boston'da kiraladığım araba da dışı leş gibiydi arkadaşlar. İçi de hani hiç bezle silinmemiş, sadece bir vakumlanmış ya da paspasları çırpmış gibiydi. It's okay ama hoş bir şey değil. San Diego'da kiraladığım Turo arabasında da e, araba bildiğiniz araba pisti. Hiçbir şekilde temizlenmemişti. Ve arabanın içinde adamın eşyaları vardı arkadaşlar. Arabanın içini doldurmuş. Hani onu yapacağını arabanın içine eşyalarını bir çıkart, bir temizle. Sonuçta insanlar kiralasın diye koyuyorsun. Ya da arabanı kullanıyorsan bana vermeden önce eşyalarını çıkart, poşetin içine koy, sonra geri koy falan. Bilmiyorum artık. Neyse. Böyleydi arkadaşlar. Hiçbir zaman ben temiz <laughs> araba almadım Turo'da. Ama her zaman çok detaylı bir şekilde temizliğe dikkat ediyorum. Özen gösteriyorum. Çok detaylı ve dibine kadar temizliyorum. Çünkü müşterilerim mutlu oluyor. Şu zamana kadar neredeyse hiç temizlikten dolayı şey almadım. Ee, kötü yıldız almadım. Sadece birkaç kere kar yağıyordu ve oto yıkamalar donuktu. Temizleyemediğim zamanlar oldu dışını. İçini her zaman temizliyorum. Onlarda da müşteriye söyledim. Böyle böyle hava eksi işte yirmi derece. Oto yıkamalar donuyor. O yüzden dışını temizleyemiyorum. Özür dilerim. Müşterilerin verdiği tepki şu. Hiç sorun değil. Teşekkür ederim bana bildirdiğin için. Falan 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 gibisinden söylüyorlar. Sonrası arkadaşlar bir sonraki maddemize geçersek az önce de bahsettiğim gibi ne kadar zaman ayırabileceksiniz? Araba ne kadar müsait olacak? Benim arabalarım her zaman yedi yirmi dört açık arkadaşlar. Turogo arabalarım özellikle beş dakika five minutes in advance. Şu an bile her an araba kiralanabilir. Sürekli telefonda gözüm. Her an araba kiralanabilir. beş dakika sonraya havalimanına. O yüzden her zaman ben arabalarımı içini temiz tutuyorum. Dışını da temiz tutabiliyorsam tutmaya çalışıyorum. Ancak yağmurdan dolayı sürekli dışı kirleniyor. Her zaman arabaları temiz tutun arkadaşlar. Ve yedi yirmi dört açarsanız her an arabanın kiralanabileceğini düşünün. Benim hesabım yedi yirmi dört açık. Gecenin üçünde de kiralayabilirler. Sabahın beşinde de kiralayabilirler. Geçen şöyle bir şey oldu. Gece üçte, e, bir tane arabam kiralanmış havalimanından. Araba burada evin önünde. Park halinde. Anahtar da içinde. Benim hiçbir haberim yok. Yani derin bir şekilde uyuyorum. Kadın bana mesaj atmış. Büyük ihtimal aramadı beni. Uyandırmak istemedi. Araç Turogo arabası olduğu için ileri ileri dediğiniz zaman haritadan arabanın kendi konumunu görebiliyorsunuz. Kadın arabanın konumunu buluyor. Daha sonra Uber'a atlıyor. Benim evim buraya geliyor. Gecenin üç buçuğu arabayı kapılarını, e, app'ten açıyor. Uber app'inden. Şey app'inden pardon Uber diyorum. Turo app'inden açıyor. Turogo olduğu için. Kapılar açıldıktan sonra içine giriyor. Check-in'i tamamlıyor. Arabayı alıp gidiyor. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Sabah oldu arkadaşlar. Uyandım, baktım Turo'dan bildirimler var. İşte arabanız booklandı, işte şu dakikada alacaklar falan filan.
Sonra bir baktım üç buçuk diyor. Gece üç buçuk. Yani arabanın gitmiş olması lazım. Bir baktım rezervasyon hala aktif, iptal olmamış. Hemen G P S'e girdim, baktım arkadaşlar araba başka bir state'te. Yani kadın gelmiş, almış, gitmiş, bayağı sürmüş gitmiş yani. Mesaja baktım. Kadın şey yazmış işte, ben havalimanı e, parkingdeyim, arabayı bulamıyorum. Yardımcı olur musun yazmış. Ben cevap vermeyince büyük ihtimal uyuduğumu fark etti. Ve kendi işinin <laughs> çaresine baktı. Ve aynı olay bir sonraki günde oldu arkadaşlar. Gene gecenin üçü. Ne oluyor gecenin üçünde bilmiyorum. Başka bir aracım kiralandı. Bu sefer kadın aradı. Kadın arabanın burada olduğunu söyledim. İstersen, isterseniz getirebilirim. İsterseniz de size Uber order edebilirim dedim. Kadın hiç sorun değil, ben kendi Uber'ımı atlar gelirim dedi. Ve geldi gecenin üçünde arabayı aldı gitti. Ben uykuma devam ettim. O yüzden arkadaşlar belli bir süre geçtikten sonra, işi iyice öğrendikten sonra her şeyi e, otopilota almanız lazım. Arabaları ben geldiği gibi temizliyorum ve kenarda bekletiyorum. Hiçbir zaman kirli araba bekletmiyorum. Her an kiralanabilir. Üst üste iki araba, üç araba, dört araba, beş araba kiralandığı oluyor. Eğer öyle bir durum olursa, eğer arabalarınız temizse hemen al bırak, al bırak, al bırak yapabilirsiniz ve çok kolay bir şekilde onları manage edebilirsiniz arkadaşlar. Ve müşteri ilişkileri çok önemli. Müşteriler hata yapsa bile, kaza yapsa bile, işte ya da size cevap vermese bile, arabanın içinde sigara içse bile müşterilere trip atmayın, müşterilerle kötü konuşmayın. Bu bir iş. Yeter ki yani onların parasını aldığınız sürece, parasını cebinize koyduğunuz sürece müşterilerle iyi geçinin arkadaşlar. Müşteri her zaman haklı değildir. Ancak haklıymışlar gibi davranın ve gönüllerini hoş tutun. Bu sayede güzel yorumlar alırsınız. Güzel yorum aldıktan sonra herhangi bir damage ya da bir şey varsa direkt yapıştırın zaten. Hiç affetmeyin. Çünkü bu bir iş. Bu bir business. Bu kadar arkadaşlar bugünkü videomuz. Umarım birilerine yararlı olur diye bekliyorum. Yani umuyorum. <laughs> Umarım birinize yararlı olur. Bu söylediğim şeylere dikkat ederseniz çok güzel bir şekilde güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Tabii ki ben bunları şuna dayanarak söylüyorum. Bulunduğunuz eyaletten, eyaletin marketini araştırın arkadaşlar. Bana mesaj atıyorsunuz işte ben atıyorum e, Missouri'deyim, yok ben atıyorum Washington D C'deyim, şuradayım, buradayım falan. Buranın e, burada kiralasam bir araba ne kadar para yaparım? Birincisi araba ne? İkincisi ne kadar müsait olacaksın? Üçüncüsü bulunduğum bölgenin marketi nasıl? Sezonları nasıl? Vesaire vesaire vesaire. Ben bunları bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle sorularla gelmeyin bana. Kendi araştırmanızı yapın. Çünkü orası sizin marketiniz. Denver için size cevap verebilirim. Denver'da iki tane peak sezon var. Bu iki tane peak sezondan e, güzel paralar yapılabiliyor. Bu iki peak sezon için size ortalama bir rakam verebilirim. Ama bulunduğunuz eyaleti ben bilmiyorum. O yüzden cevap veremem <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bugünkü video böyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.